Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olup yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi bugün Survivor'da ödül oyunu vardı ve ödül oyunu kazanan takım hangi takım oldu? Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı takım dörtgen, mavi takım on bir arkadaşlar. on birinci sayısını gördüğünüz gibi e, şu yarışmacımız zaten hemen gözüküyor arkadaşlar. Doğuş aldı. Doğuş on birinci yarışmayı aldı arkadaşlar. Şimdi artık kırmızı takım bir dahaki oyunda kırmızı takım alırsa devam eder. Eğer almazsa haliyle on birinci sayıyı da on ikinci sayıyı da alırsa maviler bu sefer ödül oyununu kazanmış olacak. Evet, şimdi değiştiriyoruz. Bakalım hangi takım almış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda Dilşah ve Asena karşı karşıyaydı, yarışıyorlardı arkadaşlar. Haliyle Dilşah Asena'yı yenerek ödül oyununu kazanmış oldu. on iki sayı oldu ve ödül oyununu kazanmış oldu arkadaşlar. Evet, belli ki zaten artık belli oldu arkadaşlar. Kazanan takım mavi takım, gönüllüler takım oldu. Arkadaşlar bunları yorumlarla sizinle konuşmak istiyorum. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.